Kimseye anlatma, sakın. Çölde devesiyle birlikte yürümekte olan bir çöl insanı, güçlükle hareket eden, susuzluktan ölmek üzere olan bir adama rastlamış. Adam, Allah rızası için su istemiş. Devesinden inip bir çare adama suyundan vermiş. Suyu içen adam, birden çöl insanını ittiği gibi deveye atlayıp kaçmaya başlamış. Çöl insanı arkasından bağırmış, "Tamam, deveyi çalıyorsun ama senden bir ricam var. Sakın bu durumdan kimseye bahsetme." Bu isteği anlamsız bulan hırsız şaşırmış ve neden diye sormuş. Eğer bu yaptığını anlatırsan, bu dilden dile yayılır ve insanlar bir daha herhangi bir yerde yardıma muhtaç birini görünce yardım etmezler. Kıssadan hisse. Hayat akarken yaptığınız iyiliklere kötülükle bile cevap verseler, yardıma ihtiyaç duyacak bir sonraki biri için yardımseverliğe devam etmek gerekir. İyilik gibi kötülük de bulaşıcıdır.